BİNGÖL'DE iki gün önce başlayan orman ve örtü yangını devam ediyor. Yangın söndürme çalışmalarına Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü personelleri de destek veriyor.
BİNGÖL'DE geçtiğimiz gün başlayan orman ve örtü yangınına Elazığ'dan giden ekipler müdahalede bulunuyor. Yangın iki gün önce Genç ilçesine bağlı Güzeldere ve Dedebağ köylerindeki ormanlık alanda çıkmıştı. Bilinmeyen bir nedenle kuru otların tutuşmasıyla başlayan yangın, kuvvetli rüzgarın da etkisiyle yaklaşık on beş kilometrelik alana yayılırken Orman İşletme İl Müdürlüğü ekiplerine Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü'nden gelen personeller ve Kahramanmaraş'tan gönderilen helikopter de destek veriyor. kırk kişilik yangın söndürme ekibine çevre sakinleri, jandarma ve koruyucular da destek veriyor.